Beste ile Maviş. Annesi Beste'nin çok istediği muhabbet kuşunu onun hiç beklemediği bir anda alarak onu çok mutlu etmişti. Beste daha kuşu görür görmez çok sevmişti. Ona isim bulmak için sabırsızlanıyordu. Masmavi gökyüzü gibi olan renginden dolayı ona Maviş ismini verdi. Maviş kafesin içerisinde bir yukarı bir aşağı hareket ederek Beste'ye oyunlar yapıyordu. Belli ki o da Beste'yi sevmişti. Aralarında iyi bir iletişim kurulmuştu. Sabah olduğunda Beste annesini Maviş'e yem ve su verirken görmüştü. Dikkatlice seyrettikten sonra annesine, "Anne, neden yem ve su veriyorsun?" diye sorduğunda annesi, "O da bir canlı, yaşaması için yiyip içmesi lazım" demişti. Oracıkta karar verdiler. Bundan sonra Maviş'in beslenmesinden Beste sorumlu olacaktı. Olup biteni izleyip dinleyen Maviş, mutluluğunu Beste'nin gözlerinin içerisine bakarak cik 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 demesiyle anlatıyordu. Maviş'i beslemek için yarını bekliyordu Beste. Ve nihayet sabah oldu. Annesinin öğrettiği gibi yeterince yem ve suyu Maviş'e verdi. Karnını doyurup suyunu içen Maviş, Beste'ye olan sevgisini onun koluna konarak ve bir ileri bir geri gidip gelerek gösteriyordu. Aralarında çok iyi bir dostluk kurulmuştu. Maviş artık konuşmaya başlamış, "Bestecik, Bestecik" diye söyleniyordu. Maviş anlatıyor, Beste dinliyor, Beste anlatıyor, Maviş dinliyordu. Evin içerisinde istediği gibi uçuyor, Beste'nin başına, omzuna konuyor ve oyunlar oynuyorlardı. Bu durum hiç aksamadan öylece devam etti. Ta ki Beste'nin teyzesi ve kuzeni onlara gelene dek. Okullar tatil olduğunda onlara yatılı kalmak üzere gelmişlerdi. Oyun oynamaya başladılar. Oyuncaklara dalan Beste ilk gün Maviş'in yemini ve suyunu vermedi. İkinci gün yanına bile uğramadı. Üçüncü gün olduğunda annesi kafesin içerisinde bitkin bir şekilde duran Maviş'i görünce Beste'nin yem ve su vermeyi unuttuğunu anladı.
Beste'yi de çağırıp beraber Maviş'i beslediler. Maviş'e bir şey olmasından çok korkuyordu Beste. Kendisini kötü hissetmişti. Bütün bu olanlara kendisinin neden olduğunu düşünüyordu. Neyse ki biraz sonra Maviş kendine gelmiş ve cikciklemeye başlamıştı. Olanlara çok sevinen Beste bir daha Maviş'i hiç yalnız bırakmayacağına söz vermişti.